Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mouse rengini nasıl siyah yapılır onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu an mouse'um beyaz ama içi dışı farklı görünüyor. Şimdi Windows'larda sağ tık yapıyoruz ve kişiselleştir yazısına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tane ekran açıyor kendi bir yerden ve fare işaretlerini değiştirme tıklıyor. Ve gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açıyor. Şimdi mouse'u aşağı kaydırıyorum azıcık. Burada onun daha küçüğünü veriyor. Birazcık daha aşağı kaydır. Yok, bu sefer yukarı kaydırdım. Şu an tam ayarında siyah var. Tamam diyoruz. İçten dıştan hiçbir şey gözükmüyor. Ve bu şekilde siyah oluyor mouse. Ama daha farklı istiyorsanız aşağı geliyorsunuz. Burada bağlantı seç var. Bağlantı seç yapıyorsun. Burada çeşit çeşit şeyler var. Mesela şunu seçeyim. No ve tamam diyorum. Artık göstergeler bu şekilde oluyor. Ve iç kısımları da farklı olmuş şekilde oluyor. Ama ben böyle olmasını istemediğim için aşağı yukarı kaydırdım ve daha iyi siyah olması için şöyle bir tane parmak ucu kadar siyah var. Siyah tıklıyoruz. Tamam diyoruz ve tamam, iç dışında hiçbir şey görünmüyor. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.